Yarın evde mi olacak?
Bilmiyorum.
Valla bir kilo alçalsın gelsin burada ediversin onu ya.
Melike baba pro vur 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 vur.
Yarın bir yere gidecekti biraz iş bakmaya öyle dedi.
Ben kendimi kaldırıyorum. Dur bitirme bitirme bitirme, kendisi kalsın.
Herif buraya gelmekten evde. Ona mı yapacak ya?
Sen kendim 7 seneydi dolapla saplam taktırmadım sen de.
Kanka canı çok az.
Ya tamam da Dilek makine sarsılıyor böyle sarsılıyor.
Dur onu unutmuş gibi yapak, bekle. Gel gel gel.
Kazan düşüyormuş o zaman.
Kendini kaldır. Kendini kaldır.
Sen ne sorsana ben sekreterime mi?
Al götün sok esker şeyler dedi.
Kaldır kaldır, sen kendini kaldır.
Öyle dedi ben o gün. Al götün sok esker şeyler dedi.
Ya yani eski ne diyor da?
Sen televizyon çok mu yeni? Televizyon getirecek sözde.
Ya üçün biri.
Yavşak.
Getirmek şey.
Ben bunun P90'ını alıyorum.
Niye?
Eşyasını satacakmış amcası elime.
Niye anne karışıyor? Durun bakalım, anası var, babası var.
Amcası demiş, amcası eşyasını
37 kill.
Diyecek tabii canım, adam hakkı yok mu?
satacak. Niye eşyasını satıyorsunuz? Eşyalarını
Herifler para göz hepsi de, sen ne diyor?
anasını getir.
Kemal bir satılması diye Doruk bu para bekleyip dur dedi.
Niye? Anası getirecek eşyalarına, ön getirecek koltuklara. Kemal getirmiyormuş.
Niye?
Gel gel gel,
Güzelmiş mi anne?
Artık var anam yeni ya.
arkada da var. Arkada da var.
E getirsen ne olacak? Onun eskilerden.
Gıcır gıcır yatağını getireceği.
Helal.
Karyolasına.
Dipriz istediydi.
Gel, burada da vardı galiba.
Dipriz getirecek 6 dolap.
Biliyorum orada da var.
Aşın eşemiş dipriz. Her evlenen evinde dipriz mi olur? Anası bir de getirsin kışlıklarını koysun.
Ne sıranı?
Anası ha onlar kışlık şey yemezlermiş biz gibi.
Ondan kere anası yatağa getirecek oldu.
Öbürlerine git. Koş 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 koş. Kaç.
Elini altını verdiler mi acaba şey?
O 40 kill 40. 40.
Tabii düğünü takacaklar. Takmayacaksa onun uğrunu vermemişler.
<laughs> Beleşçiler kendi kızlarını bir şey yapmadılar.
Verirler. O değil, o
Hazırca altın.
Aldım da.
kodu karı büyündü takıvereceğimiş.
Helal lan, intikamını aldım.
Foto çekme.
İşte Semra abla da kar gari.
Semra
Abla da.
Foto çekme şey yapak.
abim de karı takıvereceğimiş nenesinin uğruna.
Oyunu kazanınca neydi birlikte çekenek.
Aa, Kemal zaten para gider.
Harcadı vermeyeli anlısın ya.
Doğru. Doğru. Vallahi doğru.
Dur dur dur.
Aynı onun gibi.
Gel bana.
Haklı. Benimkinden büyük mü o zaman? Aa, işi yakılanda.
50'lik altın, 50'lik altın.
İşi Elif'i de kılanda.
İyi.
Ben ondan gerçek olsun inanmıyorum da.
Kız ben bir de 50'lik altın bozdum da yastığı katı koydum aklın emem herif almış gitmiş
Koş bir. Plaka tutturur
Yani
kalmış görmüyor musun?
zaten sıktık Kocaeli.
ben, oğlu da hani benim bileziği yedi.
Hadi hadi hadi.
O güzelim bileziği ne güzeldi. Her şeyimiz güzeldi değil mi?
Kocaeli'ye selamlar.
Hani bileziklerimiz vardı.
Gel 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 gel.
Hani iki burgan bilezikler ne kadar güzel pahalı ya.
İyi ki koş koş.
Saatlerden iki tane
Hadi bakalım.
Şimdi ikimiz yan yana durak
almalı var.
Alerji diyor anne.
şey yap.
Tamam.
Meral gibi.
Zaten
Bunlar gerçek değildi.
Önünde adam var. Arkamda.
Sen istesen bozum ama Meral'a bazı bilezik dedim ben.
zaten sesim şu an her şey gidiyor.
Parayla bilezik dedim ben.
Meral gerçek değil mi?
Arkadaşlar 40 kill 40 42 kill.
Sahte sen.
42 kill.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Meral'in biraz da sahte var.
Gel kanka gel.
Dur önümde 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 vuracağım.
Yemin ederim kendi
Aşağıdalar.
Sahte sahte.
İsterler diye. Biliyorum diye sahte.
Bilezikler sahte değil. Bilezikler sahte değil.
Vurduk bunu da.
Hani isterler diye değil mi?
Vurdum mu?
7 kişi. 50 kill.
Bence sahte değil.
Birbirlerini vurmazlarsa
Belli olmaz mı? Saatler
Bir kişi daha var.
vurma sakın.
şey verse belli olmuyor da.
Sahte dedi bilmiyorum kendi söyledi bana.
Saat olmuyor. Kaç tane var bundan?
Burada iki kişi var.
İki tane. Hani Zeynep Hanım da vardı verdiğim onu bile kalmadı.
Anne öleceğim.
Zeynep dedim bana bunu dediler
Vurayım mı kanka
Nerede kanka?
çıkardı verdi ya.
buna?
Vurma. Kaç sen oradan.
Buna içeri girdim de.
Bu mudu be?
Bu içeri girdim benden.
Biz Elif'te bilezik kalmadı sen.
Benden ötürü.
HS'si 7. 25 mermim kaldı. Vurma sakın.
Elif'te de doğru düz bir şey kalmadı.
Sakın.
Ay Elif'te ne vardı da
Abi verdi ya.
Sakın.
kalacak da.
Ne tatlı var sende?
Yemin ederim sakın.
O boşuna gitti zaten gelin.
Vur kanka.
Dedikodu yapmayın be.
Allah belanı versin.
Doğru.
Burada iki kişi var.
Gencecik kızı bir şey takmadılar ki.
Mermim yok. Allah kahretsin. Dur.
Tamam dedikodu yapmayın.
Dur. Dur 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 dur.
Gel şuraya gel gel. Gel.
Furkan ne? Furkan da bir şey yok.
At hemen.
Gel al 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 al.
Bak hala yapmıyorlar ya.
Hani bizim damatlarımız bir şey yok.
Benim P90'ım yok.
Gelinlerimiz kızlarımızı evleri gezdirmeye götürmüyorlar.
Çalışıyor herkes demek. Ben kimse gelmedi gitmedi demeyeceğim.
Al Allah belanı versin al.
Ama gelmedi doğru.
Ne var?
Sözde Kudret o günü telefon edecekti bana.
Dinleniyordur hani yoruluyordur.
On gece çalışıyormuş sürekli. O 8.30-9 geliyormuş eve.
İki oldu.
Hani adam yiyecek, içecek, yatacak, uzanacak.
O gün halı ben sizi ararım erken gelmişler dediydi.
Allah kahretsin.
27 aldı.
Ne diyorsun lan?
O da gelmemiş değil mi?
Beddua okuma be soyu.
Çocuk bu geç geliyor demek ki. Saat onlar 3 kişi çalışıyorlarmış.
Tam 9'da gelecek, dinlenecek.
Allah kahretsin.
O gün trendirdi.
Bir çay kahve pişirmeyecek insan da yok anne.
Ben onu soracağım diyor. Tek kişilik yataklar kaç var diye. İkinci el var diye soracağım onu.
Ve namaz kudretler çalışıyor anne.
Kudret mobilyacı yer çalıştı.
O da onu sor diyor o dediğini.
Soracağım diyor. Onu sormayacağım. Ben şeyi sor.
Hani yatak olsa aslında altı bazalı, temiz temiz eşyalardık onlar aslında iyi olur.
Geç kayanın arkasına. Mermi istiyor musun oğlum? Al iki. Her şeyden var.
Bunu bir tek kişilik yatak alıvereceğim ben.
Mermim yok.
Doğru gibi.
Bunu ha oraya. Dorun aslında oraya koyan diyeceğim ben de.
Ya!
Oraya ne yapacaksın?
Doğru yengen olsun.
Belasız köpek.
Parasını verir.
Bütün killerimi çaldı.
Onu alacaksın git kendi al.
Yeter.
Kilim var. Kaç kilim var?
47 kill.
Gırdı şey. Hayır onu alam.
Onun yüzünden ne kavgalar oldu siktir. Adam bıçaklıyordu, Murat tutmasa öldürüyordu.
8 olacak. Aga be.
50 kill oluyordu ya.
Dilek bizim koltukçu adam olmasın.
Değil anne değil, ben
Orada
Hı?
adamı gördüm.
DBS'de başka biri başka birine vurduğu için.
O adam genç, ince uzun bir şey.
Aynen, iki tane killim çalındı.
Diyordu muyuz acaba?
Hayır.
Hadi.
Videodayız, videodayız.
O adamın abisi olmasın bu buraya gelen eşya ame gelen.
Sesin gidiyor.
O değil, ben gördüm diyorum, sen anlasın.
O zaman ben tekstil çalışıyordum dedi bu.
Arkadaşlar 50 kill oluyordu ya.
Ben gördüm diyorum, sen anlasın.
Hayır bu öyle dedi. Ben sordum.
Hiç sorun yok, hiç sorun yok.
Koltukla takarka.
50 kilo olsa
Ben tekstil çalışıyordum o zaman dedi.
Aman olsa ne olacak anne?
Buğlem böyle oldu.
Dede tespit mi çekiyor? Ne oldu
Adam
Sıkıntı yok ya.
ellerine tespit?
şurada kanka galiba.
Bir Nihal mi var orada?
Yok tarlaymış pardon. Kanka adam şurada.
Ben telefon ettim adam da yolu gitmiş adam hayret kaldı ya.
Bakayım.
Tamam yenge şey yatak matak istemez bizden hediyemiz olsun dedi.
Vur onda 8.
Ama sizi kabul etmedi değil mi hediye?
HS7 ya.
Hayır ben dedim götürün dedim yatağınız matağınız götürün. Vallahi o ibret alem işi dükkanınız bugün alı geldi ateşler dedim.
O gençti annem, o adam dedi.
Ateşler mıstık ateşe. Hayır genç değildi.
Gel.
Ve 48 kill.
Bu yaşlı vardı.
Ben adamı gördüm anne, ince uzun
Gel kanka.
Kaç kilo olacağım ben acaba?
gençti, yalan mı söyleyeceğim, mıstık gibi.
Kapıdanmış o kaç kişiler öyle o.
Bakalım kaç 3 liginde kaç artı verecek.
İnce uzun gençti anne.
Gel yanına. Gel dans edelim.
Uzundan boyu değil mi?
Ha, buraya geldi adam.
Nereye?
Buraya.
Kanka vallahi çıktım yanlış.
Tamam.
Mıstık kavga ettin ha?
36. Bana
Bakayım.
Ha, öyle olmasa mıstık benim
artı 36 verdi.
Artı
bıçaklayacak.
Nereye geldi buraya o adam?
77.
Almaya geldiler ya bir şeyler.
Oo, helal helal.
Hayır hayır, o gün buraya neyi geldi o adam?
Ben ilk Gül Nihal'le gittim de.
Arkadaşlar
Hayır,
Nihal'le gittim de
çıkmadan videoma kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
buraya geldim burada fındık hemen Nacala. Buraya neyi geldiydin o?
6000 abonede 660 UC çekiliş.
Ha, Nacal değildi. Nacal'ı vurmaya gittim.
Görüşürüz, bay bay.